Hepinize selam dostlar. Hepiniz yeni bir hoş geldiniz. Farming Simulator 25 ve bölüm 3 sonunda bilgisayar başına geçip artık video çekmek için vakit ayırabildim. Evet, bayağıdır bekliyorsunuz biliyorum ama yani benim hedefim haftada en az 2 videoydu. Bu hafta onu tamamlamaya çalışacağım. Geç de olsa bugün cumartesi günü bu videoyu size çekiyorum. Paylaşacağım. Çok geç değil, daha yetişirim herhalde. Yarın da inşallah pazar günü hem size video çekip videoyu atıp hem de stok video yapmaya çalışacağım. Bakalım yani elimden geldiği kadarıyla. Ama eskisi kadar her gün her iki günde bir falan gelemiyor. Ne yazık ki arkadaşlar. Yani ağırdan gidecek, güzel gidecek inşallah diyorum. Ve başlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu ağacı biz daha öncesinde kesmiştik. Ama ben bir vakit bulup açtım, böyle parçalara ayırdım. Taşıyabileceğim parçalar şeklinde hepsi gördüğünüz gibi. Baya baya ince ince. İnce işçilik yaptım. Her biri şu anda 200 kilonun altında bunların. Tabii ki de böyle satmak baya bir eziyet olacak ama başka yolumda şu aşamada en azından yok gibi. Taşımıyor artık. Artık böyle koymam lazım. <laughs> Çok iyi ya. Tamam, ben bunu böyle deneyeyim. Dengelerini boz, yatır. Birkaç tane daha deneyelim. Yani taşımama durumu olana kadar sıkıntı yok. Yani bu şekilde bir götürmeye çalışalım. Umarım üstteki ikili de duruyordur. <laughs> İyi, bana mısın demiyor, taşıyor. Lan geçen sefer daha iyi geldi be. Allah Allah. Çok az geldi bu sefer. Şimdi P'ye bir basalım. İndirimlerde ne var diye bakıyorum. İndirimlerde ne yazık ki bana hitap eden hiçbir şey yok. Yani ille de bir şeyleri adam gibi kiralayalım dersek ne alabiliriz diye bakıyorum. Araçlarda zaten ufak. Yani ufak traktör, römorklara bakayım. Normal römork var mı? Yarı römork alçak. Ha, biz şundan alacaktık değil mi? Traktörle aslında. Ama yüklemek için gerçi parçaları ayırdım yani artık. Traktörle falan uğraşmama gerek yok ekstra. Önden tutayım, yükleyeyim edeyim. Yani böyle bir şey de varmış. Neredeyse 3 metreküp kadar alanı olan. Bunun kirası ne kadar? Fiyatı da gayet ucuz.
Stema Trius diyor. Güzel. Sanıyorum bu. Bir tane videoda görmüştüm. Yabancı bir yayıncıda bu arabayla beraber bağlıyordu römork. Herhalde bu o römorktur diye tahmin ediyorum. Renkler de var zaten istediğim şekilde. Aynı mantıkta yapılabilir. <laughs> Bunun kirası. Bunun kirası biraz tuzlu ama bu iş için benim işimi görür. Tamam. Haydi bakalım. Rengin güzelliğine bak ya. Olmama durumu yoktur değil mi? Lan bununla uyumluymuş o da ya. Bak şimdi kazıklandık. İki katı fiyat ama yani ikisi arasında. Araç farkı. Niye uyumlu çalışmazsın ki? Özelleştir desem. Oo, büyütebiliyormuşuz. Dur dur, o zaman şöyle yapıyoruz. Hemen kiralıklardan nerede? Hadi bakalım. Rahat rahat gidip gelelim. Bayağı bir para harcadım ya. Şuraya bak. Neyse, buna değer umarım. Bu araçta bayağı bir hızlı iş yaparız. Yaklaşık kaç birim gitti yani? 5000 euro falan gitti galiba. Bunu da muhtemelen devam ettirmeyeceğim mahsuller. O yüzden aslında bir ara bir şeyler ekmem lazım ama artık greenhouse işine gireyim. Şu yeşillik alan ekme durumuna, sera işine, ondan sonra karar vereceğim onun akıbetine. Şimdi bunu bırakalım. Önce şu diskleri mi koysam acaba? Bunları da böyle kestim de koyması çok sıkıntı ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani böyle tek başına taşıması çok zor. Bu kadar yeter herhalde. Bayağı fazla yükledim. İkinci tura da bir şey kalsın. Zaten bir turda hepsini götüremiyorum. Madem götüremiyorum, zorlamanın anlamı yok. İkinci turda kalırsa daha sağlıklı olur gibi. O dışarıdan sarkan şey ne ya? Bakalım taşıyabilecek miyim? Asıl önemli kısım o. Fizik kurallarını büktük. <laughs> Güzel.
Tahminleri alalım. Yani bir 10.000 var burada. Ay, bunu da böyle yapınca neyse SS alıyor. Aa, 5000 var yarı yarıya. Sadece arabanın parasını çıkarttım ben şu anda. <coughs> Ben bu ikili kombinasyon çok sevdim de yani bunları kiralasak sürekli çok zarar ederiz. Satın alayım desem şu an öyle bir param yok. Sen kal dönüşte, ben böyle bir gideyim. Haydi bakalım, buradan da bir 5000 gelir. Yani güzel. Fena değil. Bir başlangıç yapabilecek düzeye geldik arkadaşlar en azından. Bunları da kıyamıyorum yani. Böyle kalsın, ben aralarda yine bir iki ağaç satarım gibi düşünüyorum. Şimdi eve geçelim. İlk seri işinden ufak ufak bir başlayalım. Bir de su götürmem lazım değil mi sera içinde? Şuraya koyalım da gölgede dursun. <laughs> Şimdi gelelim sera işine. Baraka değil, silo değil. En ucuz <coughs> ufak seralar, çiftlik evi. Var çiftlik evi, özelleştirilmiş olan çiftlik evleri istiyorum. Onlardan aynen şu inşa edilebilir nesneler var ya. Düzenleme başarısız oldu. Ha, okey. Belli yerlere koyabiliyor. Şuraya koysam lak diye fena değil. Aslında burayı böyle ev için, iş için kullanırken burayı tamamen çiftlik veya benzer şeyler için kullanabilirim aslında. Fabrikalar, evet, gelelim seralara. 3000. Bakayım. Fena olmayan bir sera bence 3000'lik serada. İşimi görür mü? Kesinlikle görür. 9000'liğini alırsam daha büyük. Keşke kapasitelerini de görebilsem. Yanında detay verse şurada aşağıda.
Gerçi bu bizim işimizi görmüyor. Bize bu lazımdı, evet. 18.000, 2 tane 9'luk. Üf, param olsa keşke. Ondan da yapacağım ama buna su getireceğiz. 9000'im yetiyor. Ekmek için de tohum mohum alacaksam ona da para lazım. Yani ufak bir zorluk çekeceğim. Şimdi seranın yerine ideal bir şekilde konumlandırmam lazım. Burayı dediğim gibi yani komple yavaş yavaştan da taşınabilirim. Ya da burada ufak ufak çiftlik alanı varken çiftlik dediğim yani tarla marla ekip ufak tefek sağında solunda silo milo bir şeyler depolamayı kullanacaksam burasında seracılık ve hayvancılık için ayırabilirim. Tabii ki de düz değil burası. Onu da iyi değerlendirmek lazım. Yani bu tarla çok bir işime yaramıyor benim. Yani burayı muhtemelen ben hayvancılık için kullanacağım. Yeter, paran yok diyor. Burası o kadar mı kötü ya? Konulmuyor mu buraya? Bence bug'a girdi. Konuyor çünkü. Şöyle ufak köşeden mi başlasam diyeceğim de su götürüp getirirken de sıkıntı olacak. Bir tane ya hazır. Yani bir köşeye koysam da işimi görür gibi geliyor. Şurası misal. Daha gerçekçi olur. Bunun malzeme alma etme yeri var mı? Direkt su. Malzeme nereye geliyor? Sonradan taşıyabiliyor muyum? Seçtim. Sat var. 2000 dolar. 2000 euroya aslında bunu satsam bunun yerine sera koyabilirim gibi. Neyse kalsın şimdilik, bozmasın doğasını. Şu ağacı keserim diye tahmin ediyorum. Kestikten sonra koysam mı? Kalın güzel de bir ağaçmış arkadaşlar. Biliyorum ağaç kesmemi istemiyorsunuz ama şu an yere çok çok ihtiyacım var. Kesmemiş gibi oldu ağaç. Bayağı güzel oldu. <laughs> Şöyle kütüğü içine barındıracak şekilde. Yani yanından geçebilecek de bir yol olsun istiyorum. Aslında şöyle de çok mantıklı. Umarım yanından, sağından, solundan bir şeyleri alma durumu yoktur. Haydi koydum gitti. İlk seramız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu ne? Aktif üretim yok. Olacak. Tamam, kütük çok gözükmüyor sağından solundan. Evet, ne ekeceğiz burada? Hadi bakalım. 10.000 litre su getirmemi istiyor. Domates, acı biber, marul. Sadece bir tanesini seçebiliyorum tabii ki de. Birinden başlayacağız. Piyasasına bakarak tabii ki de başlayacağız. Bakayım piyasalarımıza.
Bu değil, bu değil, burası değil. Sahip olunan, okey, onlara geleceğiz. Fiyatlar. Acı biber ucuz. Tabii ki de fiyatlar ucuz olduğunu bakmamak lazım. Hızlı bir şekilde mahsul hangisi veriyor, o da çok kritik. Ama sarımsak çok karlı bir işe benziyor. Genelde sarımsak çok pahalı olur biliyorsunuz, her türlüsü. Sarımsağın her türü güzel çünkü. Turşu da yapsan, konserve de olsa, normal de olsa hep yeniyor gidiyor. Oy marula bak. Marul da fenaymış ha. Mısır gevreği. Tabii fabrikaya üretim yapabilirsen mısır ekmen lazım bolca. Pirinç de pahalı gözüküyor. Ama pirinç fideleri... Ne? Hani pirinç fideler karlı değildi? Yani fiyatına bakılırsa tabii ki de size inanıyorum da yani. Fiyatı öküz gibi. Sarımsak. Neyse ben lahanadan bir başlayayım arkadaşlar. Acı biberden mi başlasam? Acı biber de lahana, marul ya, marul. Aktif değil. Olacak. Ay başında döngü. Ay başında maliyet. Döngü bakımından marul fena değil üretim olarak. Gayet iyi. Çin lahanası daha da pahalı olabilir ama şimdi su çözmemiz lazım. Elimizde 2,5 var. Su çözmek için de bir şeyler satın almam gerekiyor ya da kiralamam, bilmiyorum artık yani. Suyu başka bir şekilde şöyle musluk falan filan durumu yok mu acaba ya? İlk şöyle ufaktan bir başlasaydık yani, şimdi yine su tankı satın almak, kiralamak çok absürt geliyor bana ilk etapta. Artık bunların adı fıçılar mı olmuş? <laughs> Kirası ucuz yani, başlangıç yapılabilir. Satın alana kadar. Param yok çünkü. Kiralayacağım. Beyaz olsun. Umarım benim araçla uyumludur. Uyumlu olmazsa sıkıntı olur. Su kuyusu benzeri bir şey yok mu bu arada ya? Jeneratör. Satış noktaları bunlar. Sera, hayvancılıkta inek, at, domuz, komple hayvan. Çitler ve ışıklar, şekillendirme, boyama, ağaçlar, bitkiler. Konteyner. Bu neymiş? Küçük benzin deposu. Bir tane su deposuna ihtiyacım olabilir. Farklı ürünlerle doldurulabilir silo. Sıvı gübreli doldurulabilir. Su tankı 3000. Kaç ton alıyor? Su deposu su tanklarını taze su sağlar.
Allah Allah. Bundan koysak peki bu ne kadar su sağlıyor acaba ya? Bulunan eski yel değirmeni, su deposu. Yani bunu yakınına koysak oluyor mudur? Bunun çalışma prensibi de bunu hatırlıyorum. Bundan sınırsız bir şekilde su alıyorduk eskiden. Güzel bir cihazdı, güzel bir aletti. Ama hileliydi bir nevi işte yani o yönü kötüydü. Oh çok şükür bağlanıyor. Benim bir yerden su bulmam lazım. Yine derelere mi gireceğiz? Aa su. Dur be. Su götürüyor muyuz, getiriyor muyuz buradan? Aa su alıyorum. Ay parayla parayla. Hayır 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 hayır. Satın aldım suyu resmen ya. Allah'ın suyu be. Ben dereden alırım ki suyu. Bakayım bizim orada var mı? Son nokta burası galiba. Bedava su. 8 ton olsaydı belki çekmekte zorlanırdım.
Sesler gelişmiş bak. Makine sağa sola gittikçe ses artıyor. Takır tukur sesler. Malzeme teslimat bölümünde doğru yere koymuşum. <coughs> İstemeyerek de olsa. Yanlışlık da olsa. Ama işte su teslimatı biraz saçma oldu. Tamam, haydi bakalım. Marul'un üretimi başlasın. Aktifleştir. <laughs> Aslında her birini seçebilsek böyle. Bir tanesi de marul, bir tanesi de domates şeklinde. O imkanı oyun niye tanımıyor hala anlamıyorum. Bu sağdan şeyi açmak için mi? Aç kapa havalandırma kısmını. Güzel. İyi başlangıçlar yapıldı arkadaşlar. Odunları sattık. İlk şeyimizi koyduk, seramızı. Buradan ufak tefek pasif gelir başlayacak. Pasif gelir arttıkça da işte devam gelecek. Bak şurası böyle tepe olması birazcık kötü. Şurası düz olsaydı ev buraya koysaydım. Yani bir şeyler düşünmem lazım. Bu tarlayı da sürüp faydalı bir şeyler ekmem lazım. Benim için ne olacaksa o. Kesinlikle bu değil. Bunu makinesini kiralayıp yerden almaya çalışmak çok saçma olur. Taze fasulye bir an soya fasulyesi mi acaba dedim. Yanlış mı var gördüm o gün diye. Yok. Taze fasulye. Bunları da çok vakit kaybetmeden iade etmem lazım. Büyüyün bakalım. Ne zaman para getirir bilmiyorum artık. Hayvan işinde de şöyle bir tavuktan başlayabilirim gibi. En ucuz o ama gönlümde tabii ki de inek de mantıklı ya. İnek süt falan parası güzel olur ama sonrası sıkıntı işte. Yoksa süt müt çok mantıklı yani. Her şey olur da inek işi biraz tuzlu. İneğin kendisi de pahalı. Ama şunu koyabilirsem 15.000'e iki tane inek bağlasam bile yeter yani ilk etapta. Hatta bir tane bile yeter. Sonra çiftleştirmek için bir tane daha alırım yanına. Düşüneceğim artık onda. Yani o da muhtemel önümüzdeki bölümlerde ona da bir girişmiş olurum. Önce şuradan verim alalım. Şu tarla için ne yapacağımı bir karar vereyim. Devamında görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik o zaman bu bölümü bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde inşallah yarın gelecek. O zamana kadar görüşmek üzere. Çok geç olmadan videoyu size yayınlayayım. Hoşça kalın.